La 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 bum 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 bum.
Ya güzel bir düşünce ama bugün gördüğümüzü dile getirmek isterim ben. Ee, sadece iş adamları olsaydı daha e, verimli olurdu diye düşünüyorum. Çünkü e, nasıl ifade edeyim onu size? E, okulları görüyorum, halk e, eğitim merkezlerini görüyorum. Onları ayrı bir güne alsaydık, ilk iki gün atıyorum iş adamları, e, satın almacılar, e, cumartesi günü o arkadaşları ayırmış olsaydık daha e, verimli olurdu diye düşünüyorum. Fuarı düzenleyen arkadaşlara gerçekten teşekkürler. E, görünüm olarak çok güzel. Sizin organizasyonunuz çok güzel. E, güzel bir fuar olmuş. Herkesin ellerine sağlık.
Digga-da-da, digga-da-da-da-da.